Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Among Us oynuyoruz. Siyah olan benim. Şimdi Among Us oynayacağız. 9 kişiyiz. 10 kişi olunca hemen oyuna başlayacağız. Şurada Noel Baba. Noel Baba. Noel Baba var mı üstü? Bakalım Noel Baba üstü. Arkadaşlar parayla aldı galiba. Hop hop hop. Ha, oyuna gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne çıkacağız. Şşş, sessiz olun. Crewmate çıktık. Imposter değiliz. Gidelim. Burada görev var mı? Yok. Görev istiyorum. Burada da görev yok. Şurada görev var. Gidiyoruz. Şurayı tamir edeceğiz. Şunu tamir edelim. Kız tamir etti. Bizden önce geldi o yüzden. Kesin benim burada. Aa, bu oyunu kuran. Kesin burada görev vardır dedim. Görev var. Şunu şöyle yaptık. Kim öldü ya? Bu arkadaşlar, verdiğiniz kişi gitti. İnşallah sarı imposter değil. Boş yere attık. Şimdi şurada görev var. Hemen şu an göreve gitmem lazım. Onu boş ver. Şurada iki görev var. Hemen ona gideyim. İki tane aynı görev verdiler. Çıkın. Çık. Şimdi şuradan şunu alayım. Hadi. Yavaş. Ya neden basıyorsunuz? Şuraya green yazalım. Boş yere bir şey yazdım ama. Imposter olsun değil. Bir imposter kaldı. Hemen şuraya basalım. İlk ben gitmeliyim. Çocuk gitti.
5 1 3 5 1 43. Ya basmayın şuna. İki kişi atılacak kesin. Bana da aynı vermişler. Hiç kimse atılmıyor. Bana niye veriyorsunuz arkadaş? Ben yapmam gerek o şeyi. Ne? Bas bas bas. Ben de şunu yapayım. Şuraya. Sakince. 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 Ya. Şuradakini yapacağız. Kim giderse. Ben yapmam gerekiyor. Yapmışlar. Şuradakine gideyim. Bu ne be? Bu kadar mı? Ya. Bas. Bir dakika. Ha, hiç kimse atılmadı. O 3 kişi kaldık. Şunu ben yapacağım. 9 2 9 9 1. Ok. Aa, öldük. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.